Selamlar, Discord Berkuş Pokemon Battle eğitimine hoş geldiniz. Ben Deniz Yavuz. Bugün yanımda Toros ve Obito var. Selam beyler.
Merhabalar.
Selam.
Kendinizi tanıtabilirsiniz.
Pekala, ben Toros. Geçen ayın finalistiyim ve aynı zamanda sunucuda yardımcı hakemim.
Selamlar, ben Obito, Meta'nın oluşturucusu ve turnuvaların spikeriyim.
Selamlar, ben Deniz Yavuz. Geçen ayın şampiyonuyum ve turnuvaların hakemiyim. Bu videoda şu- şunu baştan söyleyeyim. Hasar kurallarına kesinlikle değinmeyeceğiz. Niye diye sorarsınız. Berkay abinin sunucusuna girdiğinizde bakın şurada battle kurallar yazıyor. Burada hasar kurallarının hepsi açık net bir şekilde yazıyor. Bunda hiçbir sıkıntımız yok bizim. Ancak bu kısım birazcık kafa karıştırabildiği için buraya ayrı video yapmalıyız. O yüzden şu anda lafı Obito'ya bırakıyorum. Buyur.
Ben hemen başlayacağım ama başlamadan önce bir şeyim olacak, hatırlatmam olacak. Eğer hasar kurallarını anlamadıysanız dört tane eğitmenimiz var bu konularda. Ustamız var. Deniz, ben, Toros veya Beyaz'a giderek bunları öğrenebilirsiniz. Hasar kurallarını daha iyi ya da bu kuralları biraz daha iyi anlayabilmek için. Hemen ben başlıyorum kendi kurallarıma. Öncelikle Legendary, Mythical, Paradox, Ultra Beast Pokemon'ları kullanmak kesinlikle yasak. Bunlara Ho, Necrozma veya Naganadel gibi örnekler verilebilir. Yani Mew de aynı şekilde mesela Mythical Pokemon'lardan. Z-Move, Mega Evrim aynı anda kullanılamaz bir maç içinde. Aynı şekilde Ash Greninja yok. Onu da baştan diyelim. Güneş ışını Solar Beam kullanmadan önce bir el beklemek zorundasınız. Oyunlarda olduğu gibi Hiper Işın ve Giga Impact sonrası bir el saldıramazsınız. Yine oyunlardaki gibi reload süresi olarak sayıyoruz. Buradan da ben lafımı Toros'a bırakıyorum.
Tamamdır. Öncelikle sadece kendi türünüzden Z-Move kullanabilirsiniz. Bunu örnek olarak Gengar verilebilir. Gengar sadece hayalet ve zehir türü olduğu için bu iki türden bir hamle kullanabilirsiniz. Z-Move'lar e, King Shield ve Protect tarafından engellenemez. Kısacası engellenemeyen bir saldırıdır. Pokemon ability'leri geçersizdir. Bunu örnek olarak Slaking'in bir tur gecikmesine neden olan Taunt ability'si savaş esnasında geçersizdir. Ve can doldurma geçersizdir. Bu da buna örnek olarak da Miltank'in Milk Drink hamlesi örnek verilebilir. Mikrofonu Deniz'e bırakıyorum.
Şimdi kurallarımız bu kadardı ama biz şimdi maç esnasındayken şimdi maç başladığı zaman iki tarafında bir tane değişme hakkı bulunur. Yani bu demektir ki iki defa üst üste Pokemon değiştiremezsiniz. Ha, değiştirme hakkınız bittiği zaman ne yapacaksınız? Saldırı yapacaksınız. Saldırı yaptığınızda değişme hakkı kazanırsınız. Değişme hakkınız birikemez ama. Ben üç defa saldırı yaptım, üç defa değişme hakkım var. Olayı yok. Sadece bir tane değişme hakkınız vardır. Ve eğer Pokemon'unuz maç yapamayacak duruma gelirse yani siz sıra üstüne alıyorsunuz. Benim Pokemon'um kaybettiği için ben dezavantaj duruma geliyorum. Bunu kapatmak için de hamle sırası size geçiyor. Yavaş Pokemon seçseniz bile.
Ve şimdi sıra size geldiğinde saldırmak ve değişmek arasında bir tercih yapmanız lazım. Değiştikten sonra saldırı yapamazsınız veya saldırı yaptıktan sonra değişemezsiniz. Hatta bir Pokemon'unuz ölürse hariç. Ve bütün maçta sadece bir defa Protect ve King Shield kullanabilirsiniz. Çünkü bu ikisi de çok O P hareketler. Protect bildiğin hamleyi durduruyor, King Shield'da yansıtıyor. Yani. Bu arada Protect kullandıktan sonra Pokemon değişebilirsiniz veya ha, sıra direkt saldırı da yapabilirsiniz. Çünkü Protect'ten sonra hamle üstünlüğü size geçiyor. Ekstra olarak bizim U-Turn, Volt Switch, Dragon Tail bu tarz hamlelerimiz var. Ne yapıyordu? Volt Switch ve U-Turn kendi Pokemon'unuzu, Dragon Tail ise karşında Pokemon'u değiştiriyor. Bunların hepsi sadece bir defa kullanılabilir. Ayrıca üst üste U-Turn ve Volt Switch'te kullanmanız yasaktır. Şimdi bütün kurallar aslında bu kadar. Ancak bir kural daha eklemek istiyorum ben buraya. Hakeme saygısızlık kuralı. Şimdi turnuvalardayken biz maçları genelde sesli yapıyoruz. Seslideyken hakem yardım ve yardımcı hakem dışındaki herkesin sesini kapatması lazım. Siz sesinizi açar böyle boy, maçı bölerseniz, maç esnasında gif atarsınız falan, bu kesinlikle saygısızlık. Buradayken bir uyarılırsınız. Onun dışında bir itiraz varsa rakibi siz uyarmayacaksınız. Siz hakem söyleyeceksiniz bir itirazım var diye, hakem rakibinizi uyaracak veya durumu kontrol edecek. Siz itiraz ettiniz, hakem de VAR'a gitti. Ki VAR hakemimiz genelde Toros. Ara sıra ben de VAR yapıyorum tabii ki ama bu durumdayken VAR gifi atıldıktan sonra asla masla mesaj yazmamanız lazım. Hakem kararı varır. İkinci bir itiraz yaparsınız belki, ancak ikinci itirazdan sonra reddedilirse üçüncü itirazı yapmayın. Bu cidden spam'a girer artık. Ve üç defa uyarı alırsanız da direkt turnuvadan eleniyorsunuz ve bir sonraki turnuvaya katılamıyorsunuz. Evet, kurallarımız bu kadar da. Bir de şimdi size Pokemon Battle'ları kullanabileceğiniz bir site önermek istiyorum. O da Pokemon Database. Şimdi şu şekilde çalışıyor. Siz yazacağınız, kullanacağınız Pokemon'u şu şekilde, ben Feraligatr kullanacağım atıyorum. Yazıyorum, aratıyorum. Şu direkt Pokemon Database lazım size. Pokemon nokta com veya Bulbapedia değil. Direkt Pokemon Database'e tıklayacaksınız. Diğer sekmede açıyorum. Feraligatr'ın hızı, nelerden çarpı iki yiyor, nelerden bir bölü iki yiyor veya hangi hamleleri kullanabiliyor. Bunların hepsi çok önemli. Bu arada dediğim gibi geçen seferden şöyle bir şekilde demek istiyorum. Şu kısım kesinlikle yasaktır. In the Other Generations kısmı. Niye? Çünkü buradayken farklı hamleler falan var. Bütün hakem bu işle ilgilenemez. Sadece serbest olan kısım burası. Şurada Legend Arceus olabiliyor. Başka bir şey olabiliyor. Brilliant Diamond var burada mesela. Burada geçiş yapabilirsiniz. Bu kısım serbest ancak bu kısım yasak. Lütfen bu kısmı kullanmayın. Buradan bir uyarı verebilirim size. Böyle bir durum var. Onun dışında siz Feraligatr attınız. Atıyorum rakibiniz ne atsın? Aggron atsın diye sevdiğim Pokemon. Rakibiniz Aggron atıyor. Bakın. Nereden çarpı dört yiyor, nelerden çarpı iki yiyor, nelerden az yiyor veya ne gibi hamleleri var. Maç esnasında bunu mutlaka yapın. Böyle ra- rakibiniz hamleleri ve kendi hamleleriniz var diye. Bu arada size birkaç uyarı da yapayım. Öncelikle Eelektross diye bir Pokemon var. Eelektross.
Hı, çıktı. Bu elek az önce sen Toros söylemişti Pokemon ability'leri yasaktır diye. Ancak bu Pokemon ability'si Levitate. Levitate'in olayı şu şekilde: Ground'dan hasar almanızı engelliyor. Ancak biz ability'leri yok saydığımız için bu Pokemon yine yerden çarpı iki yiyor. Bu tarz şeyleri biz hakem olarak kontrol ediyoruz. Sizin de aklınızda bulunsun. Bunu söylemek isterim. Bir şey eklemek isteyen var mı? Bu arada Megaları ben ekleyeyim kendime.
Yok.
Megalar zaten şurada yazıyor direkt.
Benim de.
Pokemon hemen şu üstünde Mega Aggron, Mega Megası falan burada yazıyorlar. Ben hatırlatmamı yapayım buradan kendime. Bu kadar.
Şey, burada ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Megaları olmayan bazı Pokemon'ların ise burada mesela Electrode'u burada örnek vermek istiyorum. Eelektross demişken Hisuian formları var ve bu formlara tıklamadığınızda o Pokemon öğrenci hamleler de değişiyor. Mesela hamleler kısmında da öyle.
Ha, ha mesela Arcanine mesela.
Düz Electrode ve Hisuian Electrode diye arada fark var. Onu seçmeniz gerekiyor.
Hı hı. Bakın Arcanine açtım ben şu anda size örnek olsun diye. Bu, bu normal Arcanine. Mesela normal Arcanine ne öğreniyor? Böyle ateş tipi öğreniyor. Elektrikten öğreniyor. Ancak kaya öğrenmiyor. Hisuian baktığımız zaman şuradan Rock tipi öğreniyor. Bakın Solar Beam geldi mesela bura, buraya direkt. Ya da şuradan Head Smash geldi. Şuradan da değiştirebilirsiniz. Şuradan da kontrol edebilirsiniz isterseniz. Bakın buraya rock hamleler ekleniyor. Rock Slide, Power Gem falan olsun. Bunlar mutlaka aklınızda bulunsun. Buradan da değiştirmeyi unutmayın. Doğru ne olmaz. Bazen algılamadığı oluyor çünkü ben yaşamıştım bunu.
Ve hızı da değişiyor.
Ha, evet, hızlı değişiyor.
Hızı da değişiyor. Yukarıdan da değiştirin.
Buradan mutlaka buradan da değiştirin yani hızlı tabii ki değişiyor. Normal Arcanine doksan beş, Hisuian Arcanine doksan. Bu detaylar hep aklınızda bulunsun. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa dediğimiz gibi bize sorabilirsiniz. O zaman bizden bu kadar.